Ediyoruz bizleri böylesine özel bir ve anlamlı bir akşamda günde yalnız bırakmadığı için teşekkür ediyoruz.
Muhammed müziği alalım, durduralım şimdi. Baştan başlatacağız tekrar. Efendim hazırız. Az önce
Problemleri mühürledik. Sizin de burada iyi dileklerinizle beraber inşallah kazanımızı çıkartırız. Diyorum, manini okuyalım.
Gün
Hıdırellez. Hızır Aleyhisselam'la İlyas Aleyhisselam'ın buluşmasını temsilen de kutluyorlar. Dünyanın birçok yerinde benzer başlıklarla, başka başka hikayelerle kutluyorlar. Ama esasen bahara uyanış, doğanın uyanışı, yeniden canlanma, barış, kardeşlik gibi birçok şeyi içinde barındıran güzel bir anane aslında. Yani örfümüzün, geleneğimizin gelecek kuşaklara devredilmesi anlamında bizim muhafaza etmemiz gereken, kuşaktan kuşağa aktarmamız gereken birliği, beraberliği, kardeşliği, barışı, huzuru temsil eden çok da güzel bir gelenek. Ve bu geleneği devam ettirmek Bizim için en kıymetli çabalardan bir tanesi. Aslında biz burada bir oluyoruz, bir araya geliyoruz. Bu vesileyle birbirimizi tekrar görmüş oluyoruz. Belki bugün birçoğunuz uzunca zamandır görmediğiniz arkadaşlarınızı tekrar görme fırsatı buldunuz. Çocuklarımız birbiriyle tanıştı. Çocuklarımız bu vesileyle bu şenliklere hazırlandılar. Onlar için unutulmaz bir anı oldu. Geleneklerimizi öğrenmeye devam ettiler. Onlar da inşallah gelecek kuşaklara anlatacaklar. Hep birlikte bu geleneklerimizi sürdüreceğiz.
Buraya teşrif eden siz sevgili misafirlerimi bir kez daha canı gönülden saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bir kendinizi alkışlar mısınız efendim lütfen? Sefalar getirdiniz. Ve akabinde bizleri sizlerle buluşturan başkanlarıma, yönetim kurulu üyelerine, efendim, emeği geçenlere de kuvvetli bir alkış alalım lütfen. İstirham ediyorum.
Haydi haydi çikolata çikita. Çek çek çek.